Şuraya bak.
Niye geldi bunlar yine?
Of ya, of.
Kesin Reşat Yaşaran basın toplantısında bir şey söyledi. O yüzden geldiler.
Oh, eyvah. Fatmagül'ü hemen içeri sokmak lazım.
Ne kadar da kalabalıklar.
Eyvahlar olsun.
Kerim Bey iyi akşamlar. Reşat Bey bugün bazı açıklamalarda bulundu iddialarda.
Bizi ilgilendirmiyor. Ya tamam kardeşim çekilin.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen hadi Kerim.
Fatmagül Hanım hakkınızda yeni iddialar var.
Ya lütfen tamam çekilin.
Lütfen arkadaşlar.
Çekilin.
Gel.
Rahat bırakın kardeşimi.
Olacaktı.
Gel Fatmagül gel. Geç geç geç.
Kerim Bey'le ne zaman tanıştınız Fatmagül Hanım? Olaydan önce tanıştığınız söyleniyor.
Arkadaşlar lütfen. Gel Fatma.
Rahat bırakın kardeşimi. Defolun.
Nişanlınızı Kerim Bey'le aldattığınız doğru mu?
Ne diyorsun sen be?
Yaşaranlardan para aldığınız doğru mu?
Çocuğumu korkuttunuz.
Rahmi.
Rahmi yapma.
Rahmi ne yapıyorsun?
Git eve sen.
Gel buraya. Gel gel gel.
Mukaddes Hanım, siz kaç lira aldınız yaşaranlardan?
Gel buraya.
Para mara almadım ben.
Kerim Bey de almış, Fatmagül Hanım da almış.
Yok öyle bir şey.
Gül mutfağını parayla açmışlar.
Fatmagül bağışladı o parayı.
Mukaddes Hanım.
Aldığını kabul ediyorsunuz yani.
Hayır, Kerim aldı o parayı. Fatmagül dokunmadı bile. Onun adına banka hesabı açtı o.
Aldı ama sonuçta.
Aa yeter be! Bağışladı diyorum işte, bağışladı. Hadi çık çık hadi.
Lütfen arkadaşlar.
Şaşırdın mı sen be?
Rahat bırakın bizi.
Rahmi. Rahmi.
Çekilin.
Rahmi yapma.
Çekilin.
Geç şöyle.
Bırakın. Rahat bırakın.
Gir içeri.
Defol.
Arkadaşlar lütfen. Hakkınız yok ama buna.
Rahat bırakın bizi.
Geç, geç Rahmi, geç içeri. Yürü, yürü. Hadi, hadi, hadi içeri.
Hadi çıkar şunu.
Tamam geçti ağlama.
Yürü Rahmi, yürü, yürü Rahmi ya. Yürü, yürü, gir içeri.
Allah'ın cezaları ya.
Ya sen ne söylüyorsun? Ne konuşuyorsun onlarla?
Bu adamların üstüne saldırınca aklım gitti. Ne yapayım?
Sen ne yaptığını farkında mısın?
Bağırmayın ne olur.
Ya ne yapacağız şimdi? Nasıl savunacağız kendimizi?
Senin yüzünden oldu. Niye vuruyorsun adamlara sen?
Delirttiler beni.
Yaktın bizi, yaktın! Ayıkla şimdi pirincin taşını.
Ya sen nasıl söylersin para aldık diye ya?
Ne?
Ben söylemedim ki onu. Onlar söyledi.
Sen de doğruladın.
Ya sen, ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın Allah'ım ya?
Bunu da mı yaptın yenge? E, yeter be! Almadın sanki. Sen de aldın, ben de aldım. Yalan mı? Ha? Ağzımdan kaçtı.
Ben şimdi bunları...
Gelmeyin üstüme ya!
Kendine gel Kerim, geç şöyle ya, geç şöyle. Aa.
Gel buraya. O da korktu zavallı. Gel.